Merhaba arkadaşlar.
Bir tane arkadaşımızın VALORANT oynuyoruz. Yani bir daha bile girmek istemem yani ben bu oyuna. Onu şimdiden diyeyim.
Gidecek ömür ah.
Ya abi bak ikidir farklı takım, kötü takım geliyor.
Aleykümselam.
Aleykümselam senin. Takım iyi, takım iyi.
İyiyiz.
Cancı ne kanka, cin geliyor aklıma.
Bana jet salsaydınız belki
He kanka.
size kazandırırdım.
Bak siz bu tösü
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
TR'de ranked gibi şey yapıyorlar abi. Olmuyor bak, olmuyor he.
Size konuşmuyorum.
Yok. Arkadaşlar bu arada yok muyumdan sonra bir şey demek istiyorum. Bu video çekiyoruz lafını ta maç bittikten sonra anlıyorlar. Vallahi mal.
Konuşmasak mı ya?
Kanka sen
Video çekiyoruz abi. Rahat bırakın.
saygınız olsun yani. Bizde
Ne oldu?
öyle oldu amına koyayım, yersin ha.
Ya karı sen konuşma amına koyayım ya. Bir sus.
Şimdi öldük kanka.
Phantom Phantom. Durmuş lan.
Göt.
Sende bu var mı?
<laughs> Çıkartırsın. Ha? Ha? Ha?
Yağmacı da var.
Kanka bende direkt tüm Valorant'ın mağazası var.
Senin kafanı sikeyim.
Nereye kanka? Nereye? Nereye?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın.
Bot nasıl hesap? Hile.
Merhabalar.
Hadi bela.
78. Anlaşıyor olsaydı hemen ana avrat söverdi.
Aynen.
B deneyelim.
Biraz şey oldu ha, biraz yumuşadı. Değil mi?
Phantom.
Değil yani biraz ayıp oldu.
Lan kanalın adını söyle lan. Kanalının adını söyle.
Söylemeyeceğim amına koyayım, Allah Allah. Sen bizi burada trollüyorsun, kanal adını söyle. Yok.
5 yaşındasın.
Oğlum sen kaç yaşındasın? Ya ne oldu, ne oldu?
Garaj var.
Yok.
Bana ne amına koyayım?
Yok arkadaşlar, inanmayın, yok. Lan klasiğe mi öldün cidden? Allah! Konuşma. Sen konuşma, sen kıvırt kardeşim.
Ne diyorsun ya?
Beni. Ok.
Kanalının adı ne lan?
Söylemeyeceğim umarım. Ya gel gel gel. Gelsin, geçsene sen bir geç geç. Geç bir geç. Amına koyayım. Ya aman var amına. Sikerim ha. Dayı sikmeyeyim. Tamam tamam Nyoncum. Arada oluyor böyle şeyler.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Yok.
Başka kelime bilmiyorsun zaten.
Hani kasıyordu amına koyayım?
Kaşarlı pideyi açtım. Pişman olduk biz bence.
Evet, kaşarlı pideyi açtığıma pişman oldum. Aynı onun gibi. Ya.
Karışmayın lütfen.
Anan karışma.
Başınız derde girer.
Tamam. İnandım tamam.
Muteleyebilirsin aga rahatsız oluyorsan.
Tabii efendim.
Anladın kanka.
Diyecek bir şey yok ki. Düzgün davranırsan sıkıntı olmaz.
Yok. Kardeşimiz manita yapmış. Bir kere racona ters geri çekilmek. Oğlum adam alıyor lan tarayın.
Heaven gelmiş.
Aynen. Bizim sayfanın haberi olana kadar yıllar esirler derken.
Biraz sussan adam eli alacak. Hani.
Yok ya, bunda ya el yok kanka bu. Şaka yaptım bu arada, alınma. Alınma, şaka yaptım.
Yaşın kaç senin? Yaşın kaç? Yaşın.
Kanka yaşım o Cihan Fatı.
Hiç önemli değil arkadaşlar. Lütfen terbiyeli davranın. Sıkıntı olmaz o zaman.
Okay. Anladık amına koyayım, ikidir aynı şey.
B acil B.
Anladık kankam.
Birinin şeyi
Aa, ölüyoruz. Aha.
135.
Oha, lan oğlum bu ne oldu az önce? Neon. Neon AFK base arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Enes Batur olduk. Allah. Evet arkadaşlar, çıkış yapmamışım. Bir diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.